Ses gelmiyordur.
Merhaba arkadaşlar, bugün Abdülü ile beraber Fortnite'da Oynuyoruz. Hoş geldin Osman.
Hoş buldum. Sesin gelmiyor, bağır birazcık.
Var ya, o kadar iğrenç maç gitti ki orada ben çıldıracaktım ya.
Benim ayarlarımı bozma. Of, burada deli gibi kar yağıyor sanki. Ben en sevdiğim eve atlayacaktım ki Tan atladı, köpek Tan.
E gel.
Ve adam atladı yanımızdaki eve. Silah yok ki.
Sen, sen dalganı.
Aa, fıçı buldum, fondip buldum, gel fondip buldum. Gelsene. Tan gel, basıyorum. Gel gel.
Bas bas bas.
Gitme gitme. Anneannemin telefonu çalıyor ama bakamam, kusura bakmasın kim arıyorsa. Aha mini. Tan al. Tan.
Bekle.
Nasıl işaretleyeceğim bunu ben? Bu.
Oha! Yavaş it oğlum. Oha oha öldüm. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş. Yavaş gel. Şerefsiz.
Ben öldürdüm. Nasıl öldürdüm? beş bandajım var. Kanka nasıl işaretleyeceğim? Anam arıyor. Efendim. Oyun oynuyorum. O Kaan mı o? Eymen nerede?
Hı.
Ha. Bugün değil ki o. Filmin iki iki üç iki üç gün ya iki üç gün sonra dedi.
Adam.
iki bin lira.
Ne?
Hı. Ya sadece evi çekmişler, araç şey yapmışlar karar kılmak için.
Ne filmi?
Kimse yok. Minalar bir yere gitmiş. Ne bileyim ben nereye gitmiş. Çağan, Çağan yukarıda. Nereye?
Niye? Kim? Ne artisi? Çünkü burada duydum ben telefonu da cevap vermedim. Çünkü oyundaydım. Bilmiyorum. Aa. Hem de nasıl? Hı. Bilmiyorum. Tutabilir. Bilmiyorum. Yukarıdalar galiba. Ee, en üst kat. Aha. Hı. Ne diyecek? Hı hı. Ananlar, annen gelmeyecek mi dedi. Annen gelmeyecek mi dedi.
Oddiri sağdan git, sağdan git.
Yok bir şey.
Ya Oddiri. Ay senin ben.
Kapat tamam. Bay bay. Duydum. Bay bay.
Gel gidelim. Gidelim Oddiri ya.
Benzinim yok ha. Tam buraya gelsene sen de. Fondip var burada, alacaksan al.
Bas onu sen bas. Benim kalkan full.
Lan! Top oldum yuvarlak yuvarlak gene. Toptan nasıl çıkacağım?
Adam var adam.
Lan toptan nasıl çıkacağım?
Space'e bas.
Ne?
Space'e bas, space'e.
Heh tamam. Geliyorum. Nerede?
Üstümde.
Yeşil pump buldum. Oha.
Öldü.
Mavi A R M var, yeşil pump'ım var, yeşil tarama şey var. Uzi.
Bende Scar var.
Pompun ne?
Taktiksel mavi.
Tan gelsene bir, burada bir şey var. Bunu nasıl alacağım? Ben gel be.
Otur sen buraya gel hemen.
Oğlum burada deli gibi yağ, kar yağıyor, tutacak lan.
Beykoz'da mı?
Hı hı.
Alana bakalım nereye veriyor. Aha adam. Biri bu adam geldi.
Vurdum kırk dokuz. Ya. Bana salsana. Uuu, o ne? Onu ver bakayım bana.
O Ottiri manyak mısın sen?
Şerefsiz iyi pompalıyı aldın köpek.
Bu aslında o kadar da iyi bir pompalı değil ama. Gel Ottiri gel. Biri bot gel gel. Lan ne oluyor bu?
Gelemiyor.
Ne oluyor lan?
Tam Beykoz'a gel. Oğlum öyle bir kar yağıyor ki dışarı çıksam öleceğim anasını satayım.
<laughs> Al hemen şeyi.
ellilik var. Ay mini var mı sende?
Ya boş ver Ottiri, bir şey olmaz.
Hayır var mı?
Var da boş ver. Bas sen direkt elli.
Aptala bak. Valla ben iki mini alacağım.
Gel otur bir tane win alalım da.
Araba çalışmıyor.
Boş ver sen arabayı, gel direkt benimle.
Arabaya binmiyor.
Boş ver Ottiri.
Adam sıktı A W P.
Boş ver.
Arkamda. Göremedim hala. Adam var burada. Aa, bir daha sıktı. Sıkıyor. Lan önümde bot onlar ha.
Gel Ottiri gel. Ottiri sen benim benden uzaklaşıyorsun yanıma gelmek yerine.
Kaç kaç kaç. E beni tokatladım.
Ottiri o botlar çok güçlü.
Sıkıyorlar çok pis bana.
Ottiri öleceğim bak kaçmazsan. Adamlar şurada ya. Git git git. Ottiri bak şu yoldan sapma bak. Yoldan sapınca yavaşlıyor.
Lan.
Bunun doldurma süresi kaç saniye? dört nokta üç mü?
Bu ne?
Hesapta bu pompalıyla sıktığında seni böyle geriye doğru uçuruyordu. Ottiri bırak arabayı, biraz ciddi oyna da maçı alalım.
Çok güzel şarkı çalıyordu ama neyse. Lan. Oha, mini çıktı. altı tane minim var. Burada da iki üç tane var.
Adam adam adam. Ya o... Al işte.
Adamın canı bir.
Nerede? otuz üç yedi. Lan başka bir yer sıkıyor. Yanım yanım yanım.
Ama öl artık öl. Salağa bak.
Burada adam vardı tam buradaki adam ne oldu?
Vur, öldürdüm.
otuz üç on yedi on yedi.
Öldü.
Ama beni vurup senin alman ayıp ediyor yani.
O deli adamın ben var ya. Amel defterine o tokat atmıştım ben. O kadar vurdum ki o adamı.
Ha, otuz üç on yedi on yedi yirmi yedi sekiz yedi.
Sen ondan önce adamı ben bir can bıraktım. Bir can. yüz elli iki on dokuz on dokuz vurdum.
Büyük kalkanın var mı?
Yok.
Mini işaretlemiştim bir yerde. O nerede o?
Şurada.
Pompalın ne?
Değişik bir şey böyle. Bak bu kullandığım pompalının dört mermisi var. Tek sıkışta dördünü de harcıyor ama işte. Yani gerçekte olsa adama direkt tek atar body'den iki yüz vurur da. Normal pomp
Peki silahın ne, diğer silahın?
P doksan falan.
Hayır. E, A K M A K yok mu?
Scar var.
Ne renk?
Mor. Her şey mor. Mor P doksan, mor pompalı. Ejderha nefesi pompalısı. Önümde.
Bende şey var. Taktiksel pompalı mor.
Shield crack. Ot bir adamın önünde.
Bekle geliyorum. İki team kalmış. Nerede? Oha. Mimar Sinan oluyor biri gene. Al işte adamların yanına geldim ya, pingim çıkacak tabi. Normal bu. Lan adam yanımda lan. elli bir elli bir bir şeyler yedi.
Ot biri.
Ah işte ya. yüz yedi adam. Yanımda. Tan yanıma gelirsen sana pompalı atarım. Atamıyorum ha, bay-, bayılırım çünkü.
Bana pompalı atmana gerek yok.
Beni kaldırsana.
Allah belanı, o nasıl değmedi?
Beni kaldır beni.
Lan!
Adamı bırak.
Seni nasıl kaldırayım oddiri adamı öldürmeden?
Tamam, beni kaldır, adam görmez benim nerede olduğumu. Öleceğim çünkü ben. Duvar koy. Neyse.
O da arkadaşını kaldıracak.
Bekle benim.
Aa, win aldım. Ha.